Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü işlemek istediğimiz konu Türkiye geneli yaşanan ekonomik sıkıntılar ve bunun akabindeki işsizlik sorunu ile devam eden ve buna paralel olarak da Türkiye geneli 550 kişinin işten çıkarılmasıyla ilgili ki bunun 150'si Erzurum'da olduğunu biliyoruz. Bu arkadaşlarımız mağduriyeti söz konusu. Bildiğiniz gibi TURKCELL'e bağlı alt birim olan Global Bilgi adlı firma ihaleyi almış ve Erzurum'da personeli yenileyerek işe devam etmenin çalışmalarını yaptığını öğrendik. Bu şekilde de arkadaşlarımızın 150 kişinin Erzurum'da olması ki büyük çoğunluğu ora zannediyorum elinde tutuyor. Bu 150 kişinin mağduriyeti demek öncelikli olarak işsizliğin had safhada olduğu, gençlerimizin ev genci olarak nitelendirdiğimiz gençlerin çoğaldığı bir dönemde yenilerini katmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Ve bu yapılan uygulamanın son derece yanlış olduğunu, hazır yetişmiş iş sahibi elemanların devre dışı bırakılarak sıfırdan adam alımına yönelik bir çabanın olduğunu, kadro açmanın söz konusu olduğunu duyuyoruz. Bunu da kesinlikle kabul etmiyoruz ve bu arkadaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Türkiye geneli 550, sadece Erzurum'da 150 kişi olduğunu tekrar ediyorum. Bu konuyla ilgili duyarlılık gösteren çok değerli başkanım Mahmut Şahin Bey'in Tüm İş Konfederasyonu Genel Başkanı, ayrıca da Tüketiciler Birliği Genel Başkanı sıfatıyla bu konuya el atması da gerçekten duyarlılığını göstermektedir. Kendisini tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Vermiş olduğu destek için de ayrıca teşekkür ediyoruz ve kendilerine bırakmak istiyorum detaylı bir şekilde izah etmeleri için.
Ben teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Bir siyasi parti olarak yerelde sayı az demeden bir soruna sahip çıktığınız için bu takdire şayan bir durum. Eksik olmayın. Bunun devamını da biz bekleriz bir İşçi Sendikaları Konfederasyonu olarak. Tabii Anadolu'nun doğusunda, tepelerinde yerleşmiş Erzincan'da böyle genç, dinamik bir basın görünce ben hem şaşkınlığımı hem de sevincimi paylaşmak istiyorum. Hani bazen memlekette böyle bozuk saat gibi ara sıra doğruyu gösteren işler de oluyormuş demek ki. Ama çoğunlukla yapılan yanlışlara şahit olduğumuz için ki bir tanesinden bahsedeceğim. Türkiye'de sendikacılık nasıl yapılıyordan? Normalde bir işçi sendikasında sendikaya yetkiyi işçi verir. İşçi seçer, o sendikaya yetkiyi verir ve o sendika işçi adına yetkisini kullanır, çalışır, mücadelesini yapar, haklarını arar işçinin. Ama Türkiye'de bu böyle olmuyor. Türkiye'de sendikaya yetkiyi işçi değil, genel anlamda iktidar alan siyasi parti ya da partiler ya da yerelde belediye alan siyasi parti belirliyor.
İşçi adam yerine konmuyor. İşçiyi takan yok maalesef. İşçi sendikasında yetki işçi veremiyor, siyaset belirliyor. Tabii biz bu arada Yavuz Başkan'dan sözünü aldık. İktidarlarında gerek genelde gerekse belediyelerde asla işçilerin sendika seçimine karışmayacakları sözünü bize verdiler. O anlamda da teşekkürü yine bir borç biliyoruz. Tabii sendikacılık böyle olunca, siyasetin belirlediği, siyasetin yetki verdiği bir sendikacılık olunca sendikacıları arada sırada, yetkili sendikalardan bahsediyorum, yılda bir podyuma çıkan bir manken gibi görürsünüz. Ne zaman o zaman? Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantıları başladığında işte Kasım-Aralık aylarında bir podyuma çıkarlar. Biraz racon keserler hatta. Komisyon toplantısına katılmayacağız, terk edeceğiz, az oldu falan filan diye. Tamamen anlaşmalı bir şekilde bakanlıkla, ki buna kalıbımı basarım, adım Mahmut Şahin olduğu kadar eminim. Sendikanın keseceği raconu bile bakan belirliyor. Şöyle de önemli değil diyor. Onlar diyorlar sanki bir böyle tartışma yaşanıyormuş gibi, asgari ücret lütfediliyormuş gibi işin azamisini yaptırdıkları işçiye ücretin asgarisini layık görebiliyorlar. Ve bunu da bir başarı gibi sunuyorlar. Bakın Türkiye'de işin azamisini işçi yapar. Her zaman için bu böyledir. Memurdan da çok çalışan işçidir. Ama takdir edilmeyen de odur. En az takdir edilen demiyorum, takdir edilmeyen. Sendikacılığın siyaset tarafından belirlenip de işçinin hakkının gözetilmeyip siyasetin kendisine engel olmaması adına kurguladığı bu düzende işçinin, bakın çok enteresan, sadece insani bir şey söyleyeceğim, ekonomik bir haktan bahsetmeyeceğim. Aynı kurumda çalışan devlet memuru ve devlet işçisi. Devlet memurunun annesi babası vefat ettiğinde 7 gün ölüm izni veriyorlar. Aynı kurumda çalışan işçinin anne babası ölünce 3 gün ölüm izni veriyorlar. Bu kadar, bakın bu kadar ahlaksız bir tutum var şu anda. Ve bundan rahatsız olmayan bir yetkili sendika var. Niye? Çünkü yetkili sendikayı belirleyen, bu mevzuatı düzenleyen siyaset. Aynı iş yerindeki memur evlendiğinde 7 gün evlilik izni alıyor. Aynı iş yerindeki işçi evlendiğinde 3 gün evlilik izni alıyor. Ben geçen sene bir evliliğe şahit oldum. Bir bakanlıkta aynı kurumda çalışan bir memurla işçi evlendi. Bakın. Ve 4. gün işçi işe başladı, <laughs> memur evde kalmaya devam etti. Böyle saçma salak bir uygulama. Bundan rahatsız olunmuyor. Ya biz ne yapıyoruz? Bu insani bir durum kardeşim. İkisine de aynısı. Ölüm acısı anne baba. Farkı var mı bunun? Daha mı kıymetli oluyor memurun anne babası? Ya da daha kötüsü, bugün işte başkanın bahsettiği sorun, işten çıkarmalar ve dönüşle alakalı. Bir bakanlıkta bir memur işten çıkartılıyor, haksız yere çıkartılıyor, mahkemeye veriyor. Mahkeme diyor ki geri dönecek bu işe diyor. Memur ertesi sabah işine başlıyor. Aynı kurumda işçi işten çıkartılıyor, haksız çıkartılıyor. Mahkemede işçiyi haklı buluyor fakat işe döndüremiyor. Hakimin gücü işe dönmesine yetmiyor. Sadece tazminatını ödettiriyor. Ya bu reva mı? Ya bu mudur devletçilik, bu mudur sosyal devlet, bu mudur insan haklarını önceleyen sistem? Tabii sendikacılık öyle olursa sonuçları da böyle oluyor işte.
Bu anlamda o işçilerin, haksız yere işten çıkartan işçilerin işe dönme garantisinin olmadığı bir sisteme biz sorgulamaya ve eleştirmeye devam edeceğiz. Ta ki düzelip işçiye kıymet verilip insanlar arasındaki haksızlığın, eşitsizliğin giderilmesi adına. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.